Çünkü sen Burak Masaroğlu'na sırılsıklam aşıksın arkadaşım.
Sırılsıklam dedin de.
Ya Burak yapma! Yapma Burak! Burak ya! Aslı. Sırılsıklam dedin kaldın öyle en heyecanlı yerinde. Ne oldu sonra?
Ya biz ektiğimiz çiçekleri suluyorduk.
Bir dakika ya. Burada kesmek zorundayım. Ektiğimiz çiçekleri yani böyle evli çiftler. Kızım siz resmen olmuşsunuz. Yani şu an gelsen Gonca ben evleniyorum desen hiç şaşırmam. Yok şaşırmam yani.
Ay Gonca, evlenmek mi? Bunu hayal bile edemem.
Sana bir şey söyleyeyim mi Aslı? Ben çok güzel hayal ediyorum. Üzerinde bembeyaz, etekleri uçuş uçuş bir gelinlik. Saçlarında kır çiçekleri. Kuğu gibisin. Sevdiğin adama doğru heyecanla, aşkla yürüyorsun. Onun da üzerinde smokin. Gözlerini sana dikmiş, gülümsüyor. Elleriniz birbirine kavuşuyor. Gözleriniz aşkla birleşiyor.
Ay, ay Gonca yeter. Ya daha fazla havaya sokma beni. Hayali bile bu kadar güzelse.
İnşallah gerçeğini görürüz. Sonra ne oldu? Islandınız filan.
Sonra Çağla geldi.
Çağla mı geldi? Yani hikayenin bu en güzel yerine Çağla'nın çıkması hiç hoşuma gitmedi. Hatta şok oldum desem yeri.
Bir de bana sor.
Of Aslı ya gerçekten hayatının her günü bambaşka şeyler oluyor. Ve ben artık yetişemiyorum. Yani senin arkadaşın olarak sana ne tavsiye vereceğim, ne yapacağım hiç bilemiyorum. Ama üzülme bir dakika, bu Çağla mevzusuna gerçekten bir şey bulmamız gerekiyor. Çok canımı sıkıyor. O kadar güzel giderken her şey.